Ukrayna'dan özür dileyecek misiniz? Hayır, dilemeyeceğiz. Niye dilemeyeceğimizi de size biraz sonra anlatacağım. Ve Ukrayna'nın da Dışişleri Sözcüsü'nün, Dış Büyükelçisi'nin hadsiz söylemlerine bir esas onlar bizden özür dilemeli. Siz herhalde maçta bulunmadınız. Maçta bulunmadınız. Medyada ve her konumuza maydanoz olan rakip taraftarların sosyal medyada yaptığı çalışmalardan etkilenmiş olmanız lazım. Ama buraya çıkıp Fenerbahçe Spor Kulübü'nün o olayla ile alakalı biraz sonra vereceğim bilgilerden sonra da umarım fikriniz değişmiş olur. Ukrayna'dan özür dilememizi istemeniz Fenerbahçe Spor Kulübü'ne hakarettir.